Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kingdom Rush oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edemiyoruz çünkü sıkıntı oldu ve benim çektiğim videoda sesim gelmedi. O yüzden o videoyu da sildim. O videoda şunu almıştım, şunu almıştım. Yeni düşmanlar gelmişti şunla. Boss'u da öldürmüştüm, yenmiştim ama o videoda sesim gelmediği için o videoyu sildim. İşte kaldığımız yerden devam ediyoruz gene. Edebilsek tabi. Burada da bu buz yere geldik. Burada da Maskete Galdison diyor. Dördüncü seviye okçudan oluyormuş bu. Çok yüksek range'i varmış ve çok yüksek vuruyorlarmış. Burada şöyle bir şey var. Şu madenlerden girip şuradan çıkıyorlar. Şuradan girip şuradan çıkabilme olasılık galiba. Şuraya bir tane şey. Sonra şuraya bir tane büyücü, şuraya bir tane okçu. Ya da bir dakika. Şöyle olsa daha düzgün olacak. Şuraya bir tane şey, buraya bir tane, şuraya bir tane. İkisi de vurabilecek. Şuraya bir tane şey koyalım. Buradan da gelecek gel çünkü. Buradan köpekler falan gelecek. Şuraya bir tane okçu, şuraya bir tane bombardıman. Bir tane daha şey, bir tane daha okçu. Şu şurada dursun. Buradan da gelecekler. Tamamdır, başlayalım. 10 tane haydut geliyormuş. Şuradan o zaman mızraklarla göstermiştim ama şimdi göster. Neredeyse tek atıyor bende iki mızrak. 25-30 falan 40 vuruyorlar yani bazen. Gene bandit de geliyor. Buradan da 4 tane bandit, 4 tane şövalye şey. Adı söyleyemiyorum galiba çünkü böyle çok şey adı söyleyemiyorum. O yüzden şövalye şey diyeceğim. Şövalye de hiç benzemiyorlar ki. 160 canları var. Meteoru atalım şuradan. Meteorun upgrade'i bitince de şu nereye gitsem bilmiyorum yani. Siz yorumlarda yazarsınız. Okçuyu mu geliştireyim, şu büyücüyü mü geliştireyim yoksa topçuyu mu ya da barakayı. Şövalyelere geliyor ve iki tane haydut geliyor yani. Çok bir şey değil.
Neden bu oyunda hiçbir şeyin suratı gözükmüyor bilmiyorum ama güzel oluyor suratı gözükmeyince. Suratı gözükünce çok çirkin olurdu o zaman. Şuradan da Gargoyle'ye geliyor. Bunu da göstermiştim. Bak şuradan madenden giriyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Şuradan da ısık çekiyor. Oradan çıkmadı, şuradan. Bak nerede ısık çıkarsa oradan geliyorlar demektir. Yani oraya bir tane şundan koyabilirsiniz. Yani zaten belli oldu neden oradan ısık çıkarsın ki. Gargoyle'ye de yolla. Müsaade eder mi bilmiyorum. Su mızrakçılar da yüksek oluyor. Bunlar 1'e 2 oluyor diyorlar ama bunlar hiç vurmuyorlar ki. Allah! Hayır, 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 hayır. Bir tane şey gitti ayrı oradan. He, sıkıntı yok ama. Bir tane daha giderse 3 yıldız aramam. Ne? Bir tane daha götürmem ama ben götürmeyeceğim buradan. İşte şunlar geliyor. Ben şuraya bir tane şey koysam iyi olacak. Şuna da upgrade etsem. Buradan çıksa hadi neyse. Şurada bir sürü kişi var. Ha, şuradan çıkıyorlar. Şuradan çıkınca çok bir şansımız kalmıyor. Şuraya birazcık daha şey olacağım. Şövalyeye geliştiren footman yapalım. Trollere geliyor, troller. Bunlar trollüyor bizi. Çok yüksek damage veriyorlar. Kendi canlarını yeniyorlar. Normalden biraz daha hızlı yiyorlarmış. 280 canlar var. 20'ye 40 arası var. Şimdi canları nasıl yenecek ki bakın. Şimdi bak hemen yenileniyor ya. Bir de bundan şefi falan var. Şefleri var. Ne şefi? Aşçı şefi. Tekrar yolla, yolla. Şunu AK'mizi yapacağız. Bak şurada 2 saat buna uğraşıyorlar herhalde. İki tane özelliği var tabii bunun. Holy Order da açılmıştı. Holy Order. O da gitti tabii. <clears throat> Gitme şuradan birisi, şuradan birisi giderse riskli olur. Hele trolleye giderse. Şuraya bir tane daha şöyle şey atalım. Trolle normalde böyle çok can yenilemiyor gibi gözüküyor. Böyle zırhı var gibi gözüküyor ama canı çok yeniliyor bunlar. Hiç belli etmiyorlar ama. Trollüyorlar bizi. <laughs> Şurada şimdi şunu masketçi yapan misketçi. Sniper sat. %20 olasılıkla falan diyor. Yani neyse dur bir dakika. Bundan da Magic'si var. Dodge'uyorlar gene hızlı ama çok hızlı diyor bunda. Bu anlayamadım. %21, %20 şansla diyor. 14 saniye diyor. 10, 1 shot, 1 kill. Eat grab host.
Bundan böyle sesi de falan geliyor. Dur bir dakika. Heh, tamamdır. Sınık daha iyi. Heh, tamamdır. Şunları upgrade'leyelim ben. Gargoyle'ya gel gene. Şuradan çıkmasınlar. Ondan boyu nasıl oraya kadar yetişiyor anlayamıyorum. Aslında şöyle eğilip girerse olur. Hayır. Hayır, bir tane daha olmaz. Bir tane daha olmaz. Çabuk bir tane şey koyayım. Bunlar çok tutamaz bunlar. Ya olmaz yani. Yapamazsınız siz onu. Şimdi gene dev seriye geliyor. Warrior'la. Bir de Shadow Archer'lar geliyor. Bunlar hiç görmeden bunlar sıkabiliyor bunlar. Bunlar. Bu upgrade'imizi de yaptık. %40 şans diyor. Bunu anlamadım ben çok. Şuraya bir tane meteor yapıştırmamız gerek. Cooldown'ı 60 saniye tabii ki. Lane of Fire. Güzel de ismi yapmışlar. Call Reinforcement. 1 ya da 2'ye basıp aktif ediyor bunlar. Bak bunlar hiç görmüyorlar. Bunu körler oğlum, gözlerin önünde. Bir tane Dark Knight Bandit Shadow Archer geliyor. Ama rastgele rastgele geliyor. Bak demin şey yaptıydı o. Bunu hedef almıştı, tek atacaktı. Şurada yapalım upgrade'i de. Şunu yapsaydım güzel olurdu. Şurada böyle. Neyse. Nasıl vuruyorlar ama misket atıyorlar misketçiler. Hadi şurada yapacağım. Sharpnel vuruş. Seken vuruş gibi bir şey. Allah. Şimdi bunlar nereden geleceği belli de değil. Şunu yapmadan önce bir ben düşünelim nereden gelecek. Düşünmeyelim. Bir bekleyelim bakalım. Buradan geliyorlar. Ben buraya bir tane okçu koyacağım. Şurada upgrade'le. Çağır. Wave'i çağır. Çağır, wave'i çağır. Çağır, wave'i çağır. Ya oraya gitmesin neyse. Şimdi şunu da yaptık. For egg ver diyor. Ne demek? Instagram hırs demesi lazımdı. Öyle yazacak çünkü. Neyse bakalım şimdi göreceğiz. Ha, bir tane alıyorlar buradan bir balık. Hemen sıkıyorlar. Böyle bir şey oluyor. Rastgele yere.
Uf. Öteki upgrade'leri yapınca şey olacak bu artık. Böyle. Her rastgele yere böyle. Hem senin seçtiğin yer hem de rastgele yerler olacak. O hu. 150'ye 600 arası. 600 arası olacak bir kere daha upgrade. Upgrade o. Değer buna değer. Hem de çok değecek. Bu hani çok vuruyordu. Ben çok vuracağını zannetmiştim. Neyse. Şunu yapalım. Yalnız şu oradan giderse sizin ben. Yani. Anladınız mı anlamadınız mı bilmem. Ama dur bir dakika. Yine bir şey oluyor. Tekrar kaydı açıp durdurmam gerekecek. Yani ikiye falan ayıracak bu. İki video falan olacak ha. Dur bakalım işte. Dur bir dakika. Heh. Tamam, siz onu görmediniz. Neyse. Demin demiştim size. Bir şey olacak diye. Şunlar da hala bunlar vuruyorlar. Şuna bir şey atsa meteor, bunlar hemen geçip gidiyor. Şurada AK'mizi yap. Hayır, hayır olmaz o. Hayır, kabul edemem ben bunu. Buradan birisi geçse sizin ben. Tamam, ben geçmeyeceğim oradan. Siz kendiniz geçseniz bile ben bu video bitince onun hesabını sizden soracağım. Yani 300 yıldız yapacağım, bir de Cina Hero yapacağım. Ne? Siz ne kadar uğraşsanız uğraşın. Hayır. Hayır. Benim o canım 19'da kim geçti lan? Bunlar geçmiş olması gerek. Winter Wolf'la. Ben neyse. Gargoyle gerek yok. 40 tane, bir de 40 tane. Şundan zırhlarını da verelim. Daha küçük zırhlar olsun. Daha küçük zırh ne demek ya? Zırhlar daha küçük olsun böyle. Yalnız ben buraya meteor atarım. Çok güzel biriktiren. Şurada teleport yaparım böyle. Teleport etsin bunları böyle. Her 10 saniyede bir. 4 kişi. Şimdi ne gelecekmiş? Trollerle bu benim sinir olduğum köpekler. Kurt köpekleri. Bir tane daha upgrade'de şunu. Şunlardan şunu varsak. Bunlar para dinler. Şimdilik bir bakarım size. Yok, geçen olamaz ya. Neyse.
Dur bir dakika. Şunu bas be. Çok güzel bir onu kaçıramam. Hah. Tamamdır. O çok güzel para geldi ama. Şimdi şunu değil şunu bir upgrade edelim. Zehirli ok. Tamamdır. Şunlara da knight yaparım. Öyle oldu yapamayayım bilmem. Kutsal şey yani. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ordu ne demek böyle? Restoranlarda ordu olur böyle. Yani unuttum onu. Nasıl canlı? Oğlum çok hızlı doluyor buna. Troll gibi ama yazısı troll gibi. Tamam bitti. Öteki daha uzundu öteki boss'u bölüm. 3 yıldız aldım gene de. Çok müthiş. Çok müthiş işte. Burada da şunu aldım. Bütün her yere sıkıyor bu. Şurada da onu göstereyim. Şurada bir de bir easter egg var. Onu da yapalım. 500 mm Big Bad Ha Barbarian Weird Hall. Bunlar böyle mızrak balta atıyorlar, av atıyorlar falan. Balan 4. seviyesi. Bu da AT'nin 4. seviyesi bu. O ilk defa çıktı. Şurada bir şey görüyorsunuz değil mi? Şimdi size büyü yapacağım. Ah. Tadada'dan ben bunu bir videoda izlemiştim. Yoksa hiç bilmem ben bunu. Şunlar şurada dursun. Şunu şuradan 500 açabiliyoruz. 2500 canı 50'ye 110 arası oluyor. Ben şunu Throwing X Axe diyor. Yalnız bu 16-24 vurması gerekmiyor bu şey attıklarında. 260 range varmış bunun. Yani range neye göre anlayamadım. Şunu alacağım ama. Bu neymiş ki bu? Sasquatch. Ne demek ki bu? Çabuk olsun hadi. Merak ediyorum yani onu. İlerleyen zamanlarda şu büyücü böyle şey yapacak. Taştan golem çıkaracak. Öteki alana geçtiğimizde böyle en son yere geçtiğimizde bu o AT'nin en son şeyi olacak. Elektrik böyle elektrik atıyor. Yani en güzeli o elektrikçi yani ama daha az oluyor. Böyle slow diyor ama bir kere onu açtığınızda bir yavaş gidiyor, tamam mı? Aa bak şunu da gördük. Her tarafa sıkıyor. Demin de görmüştük. Böyle onu bu böyle yavaş diyor ama hızlı gene, çok hızlı. Normalden daha hızlı yani. Çok hızlı demeyeyim de. Aslında çok hızlı da değil. Şimdi şunu açıyoruz artık.
Vatana millete hayırlı olsun. Daha da açamadık. Gene açamadık. Şunu indirir miyiz bilmem. Açıl şuradan. Like a Honduras. Bu adı neymiş bakalım. Sas House. Ne bunu? Anahtarlı vuruyor ama. Anahtarlı vurmuyormuş. Bana öyle geldi. Neyse bunu ben size gösterdiğim iyi oldu. Esimatımı da kazandım. Öteki videoda oraya oynarız artık. Burada bir sürü şeyimiz var. Is he dead yeti diyor. Ha bu da Yeti'yi öldürdüğümüzden sonra. Süperstar. 45 star topladığımızda. Veznan'ı indirdiğimizde. 30 tane kule sat. Ben yaparım bunu. Ya da sonraki videoda bunu yapılmış halini yaparım. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.